Merhaba arkadaşlar, YouTube'da yorumları nasıl açıp kapatırım diye bir video yapacağız arkadaşlarım. Genç bir kardeşim istedi benden. YouTube'ya geliyoruz arkadaşlar, tıklıyoruz. Ee, sağ köşede siz olan kısma tıklıyoruz. Sonra hesap değiştir değil, onun üstündeki profil resmine tıklıyoruz. Ee, videoları yönete geliyoruz arkadaşlar. Geldik. Hemen e, solda üç nokta var. İşte videolarıma gidelim. Videolarıma gidelim. Hemen üç e, nokta var. Sol, sağ tarafta arkadaşlar. Sağ tarafta pardon. Sağ taraftaki üç noktayı tıklıyoruz. Düzenle diye bir şey var. Şık var. Düzenliyoruz arkadaşlar. Ee, düzenlemede gördüğünüz gibi yorumlar kısmı var. Yorumlara tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bak, kapalıysa böyleyse arkadaşlar, kapalı yazıyorsa onu açık konumuna getiriyoruz. Sonra ok işaretine devam ediyoruz. Sonra sağ tarafta kaydet var arkadaşlar. Benim yorumlar açık olduğu için e, kaydete şey yapıyoruz. Arkadaşlar bu arada aynı sayfadan buraya gelmişken mesela ben bunu oynatma listesine ekleyeyim. Bu o, canlımı oynatma listesine, oynatma listesi de yapmışım burada. İşte videolarım, shortslar, canlılar demişim. Canlıya da tıkladım, kaydettim buraya gelmişken. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Ee, arkadaşlar çok rica ediyorum. Yorumlarda e, güzel yazalım. Yorumlarda saygılı yazalım. Yorumlar sayfamız bizim mektup sayfamız değil. Ee, burada orası yazışma sayfamız değildir. Sadece yorum, yaz, yorum yazıyorsunuz. Anlaştık mı? Ee, bir de e, arkadaşlar beğenip abone olursanız çok sevineceğim. Desteklerseniz çok sevineceğim. Ee, burası bizim bir aile kanalımız. Her şeyi ben her zaman dediğim gibi kızım için her şey. Ee, görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. İnşallah bir faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Genç kardeşime bu videoyu e, istemişti. Onun için yaptım.